Herkese selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Herkese selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Nerede olduğumuz önemli değil. 1.48.5 İlk defa buçuklu bir güncelleme söz konusu ETS'de. Bir önceki işte adaptif hız kontrol vesaire gibi özellikler nasıl tam sürümde menüye eklenmeden önce kodlu geldiyse bu sürümde de kodlu olarak otomatik far, otomatik uzun ve kısa far geldi. Şu hemen kodları söyleyeceğim. G Automatic High Beams 1 ve G Automatic Headlights 1 kodlarını aktif hale getirdiğinizde araç artık karşıdan gelen veya önünüzde giden bir araç olduğunda kendisi otomatik olarak size şey bildirecek. Uzun farını kısıp çıkartacak. Bunu deneyelim. Zaten bakın daha aracı çalıştırmadan direkt araç geçerken uzun far ve uzun kısa far önümüzde çıkmaya başladı. Trafiği de bayağı yoğunlaştırmıştım. Evet bakın karşıda araçlar olduğu için şu anda kısa far söz konusu. Bayağı bir abarttım ben trafiği. Heh, bitti şükür. Bakın şimdi karşıdan araç geliyor.
Kapatalım. Uzun far yandı. Karşıdan araç gelince kapandı. Tekrar yandı. Ve tekrar kapattı. Bu şekilde artık gönül rahatlığıyla yolda giderken karşı tarafı rahatsız etmeden araçlarımızı kullanabileceğiz. Gerçekte olan şeyler işte yavaş yavaş oyuna akmaya başladı. Bu da keyif vermeye başladı değil mi? 19 Ekim'de de yeni haritamız geliyor. Ufaktan ufaktan artık o şeyi kaçırdım. Çok kötü kaçırdım. Öyle böyle değil. Şöyle bir dönelim. Benzinliğe girip yayını kapatalım. Polis de var. Aman sıkıntı olmasın. Evet, aracımızı kapatalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.